Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sekizinci ünitemiz olan geometri konusunu işleyeceğiz. Birinci dersimiz paralel ve dik kenar. Arkadaşlar, bizler geometri konusuna bundan önceki derslerimizde girdiğimizde üçgenler, çokgenler, dörtgenler gibi konular işlemiştik değil mi? Şimdi bizler doğru parçalarından bir araya gelerek paralel kenar, dik kenar gibi özellikleri göreceğiz. Arkadaşlar bizler artık aralarında iki paralel doğru ve birbirine dik doğrular tanımlarını yaparsak paralel doğru aralarında aralarında sabit bir uzaklık bulunan ve asla birleşmeyen doğrulardır. Yani bakın şurada şimdi A B doğrusu, C D doğrusu. Aralarında belli bir uzaklık var. Hiçbir uzaklık artmıyor, azalmıyor, sabit bir uzaklık ve hiçbir zaman birleşmiyor değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın bunların hiçbir zaman birleşmez. Ve yazarken de bizler artık mesela A B doğrusu. A B doğrusunu yazarken şu şekilde A B yazıyoruz. Üzerine doğruyu temsil eden bir ok. Mesela C D doğrusu yine üzerine doğruyu temsil eden bir tane çift taraflı ok çiziyoruz. Doğru işareti. Paralel dediğimiz zaman da iki tane arasına yatay çizgi koyuyoruz. Bu ne demektir? A B C D'ye paralel veyahut da C D A B'ye paralel. Tamam mı arkadaşlar? Birbirine dik doğrularda birbiriyle kesişip dört tane dik açı oluşturan doğrulardır. Bunu da yazarken yine mesela A B doğrusu, C D doğrusu birbirine diktir arkadaşlar. Diki temsil ederken de şu şekilde işaretimizi koyuyoruz. Şimdi örneklere bakalım. Bakın görüyor musunuz? A B C D'ye diktir. Çünkü dört tane dik açı oluşturmuş. Buraya bakıyoruz. Paralel olmayan ve dik olmayan doğrudur. Buna geldim. Bakın aralarında belli bir mesafe var ve hiçbir zaman asla birleşmeyecek iki tane doğrudur. O zaman bu paraleldir. Bu şekilde bunlar da arkadaşlar eğer ben doğrular devam ettirirsem şurada kesişiyorlar, öyle değil mi? Demek ki bunlar birbirine paralel değil. Aynı zamanda dik de değil. Yani paralel olmayan ve dik olmayan doğrulardır.
Şimdi örneklerimizle konumuzu pekiştirelim arkadaşlar. Buraya geldim. Doğrular birbirine paralel mi yoksa kesişen dik olmayan doğrular mı? Buraya geldim. Şimdi birinci örneğim. Bakıyorum. doksan derecelik dik açı oluşmuş. O zaman birbirine diktir. Buraya geldim. Arkadaşlar buna baktığım zaman hep dar açılar oluşmuş. O zaman dik olmayan doğru. Bakıyorum. Aralarında sabit bir mesafe var. Asla birbiriyle kesişmeyecek olan çizgilerdir. O zaman paralel. Buraya geldim. Bakın saatin üzerinde akrep ve yelkovanı temsil eden iki tane doğru var. Bunlar birbirine dik olan doğrulardır. Buraya geldim. Arkadaşlar şimdi ben söylüyorum, siz yazın. Bu paralel de değil. Birbirlerine arkadaşlar şöyle baktığımız zaman dik açı oluşturmuş olabilir. O zaman dik doğrulardır. Buna baktım. Paralel olmayan ve dik olmayan bir doğru. Paralel olmayan ve dik olmayan bir doğru. Ama şu altıya bakarsanız arkadaşlar, yani şu şekilde düşünürsek dik olan bir doğru da olabilir. Tamam mı? Biz buna en iyisi yine aslında bizim arkadaşlar normalde paralel ölçen şu şekilde gönyemiz olması lazım elimizde. Bunu elimizde olursa bununla çok güzel bir şekilde açıları ölçebiliriz. Şu an biraz yorum yaptığımız için buna dik diyebiliriz. Ama bunun arkadaşlar dar açılı olduğu belli. Şimdi iki paralel ve iki dik doğruyu belirleyelim. A B, A C. Şimdi A B'ye bakıyorum. Burada A C neresi? Bakın burada. Şöyle devam ettirirsem ikisi birbirine dik. A B, C D. Arkadaşlar bunlar birbirine paralel. A C, C D. Bakın A C, C D. Bunlar da birbirine diktir arkadaşlar. Yani paralel ve diki birbirinden ayırdığımız zaman soruları çok rahat şekilde çözebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Buna bakıyorum. Paralel olmayan ve dik olmayan doğrular. Buraya geldim. Şimdi arkadaşlar şuna baktığım zaman şu iki doğru birbirine paralel. Bu doğruyla bu doğrular da birbirine diktir. Öyle değil mi? Evet. Yani burada hem paralellik var ve Diklik var. Buraya geldim. Arkadaşlar merdiven, merdivenin yanlarını oluşturan doğrular demiş. O zaman ikisi birbirine paralel. Buraya geldim. Bakın paralel de değil çünkü kesişiyorlar. E, doksan derecelik doksan dereceden fazla açı oluşmuş. O zaman paralel ve dik olmayan doğru. Buraya baktım. Kesişen çizgiler arasında dik açılar oluşmuş. O zaman dik diyebiliriz. Buraya geldim. Doğrular arasında arkadaşlar dik açılar oluşmuş. O zaman buna da dik diyebilirim. Kürek çekme yarışması zevkli bir yarışmadır. Yandaki resmi kullanarak A B ve C D doğrularının paralel mi yoksa dik doğrular mı olduğunu belirleyelim. Arkadaşlar A B böyle, C D böyle. Baktığımız zaman bunlar hiç birbiriyle kesişmeyecek doğrular gibi duruyor değil mi? O zaman birbirine ne deriz? A B paraleldir C D'ye. Hemen yandaki sorularla devam ediyoruz. A C şurada, C B. A C şöyle bir doğru. Arkadaşlar C V de C V arkadaşlar sanırım burada ufak bir hata yapmışlar. Kitabımıza buna şöyle diyelim. C H diyelim. Olur mu? O zaman bakıyorum. Şurası H olsun. Çünkü C V diye bir doğrumuz yok arkadaşlar. Yandaki resmi kullanarak boşluğa uygun sembolü koyalım demiş. V D C B. C B burası V D. Hmm. Arkadaşlar D, D doğrusunu da bulamadık. Bu sorumuz sanırım kitabımızda çocuklar bir yazım hatası olduğu için D harfini göremiyoruz. H V demiş. O yüzden bu soruyu arkadaşlar es geçelim. Alttaki yirmi ikinci soruya devam edelim. Yandaki sembolü kullanarak tamam hemen belirleyelim. A B şu şekilde, A C bu şekilde. O zaman ne olur arkadaşlar?
Dik. A B C D. Bakın devam ettiriyorum. Bunlar aralarında sabit bir mesafe var ve hiçbir zaman birbiriyle kesişmeyen doğrular. O zaman paralel. A C C D dik açı oluşturmuş. O zaman diktir. Sayı duyusu. Aşağıda gösterilen noktalardan iki noktayı birbirine birleştirerek iki tane doğru çizin. Sonra şekilde görülen paralel doğrulara eş doğru sayısını bulun. İki noktayı birbirine birleştiren iki tane doğru çizdim. Sonra şekilde görülen paralel doğrulara eş doğru sayısını bulun. Arkadaşlar onlara şu şekilde paralel doğru sayısını çizebilirim. Yandaki şekilde iki doğrunun birbirine dik mi yoksa paralel mi olduğunu açıklıyorum. Şimdi ben bu doğruları devam ettirirsem bakın şöyle gidecek değil mi? E, aralarında dik açı oluşmamış. O zaman bir kere dik değil. E arkadaşlar bunlar kesiştiği için paralel değil. O zaman bu, bu iki doğru birbirine dik olmayan ve paralel olmayan doğrulardır. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci dersimiz olan üçgenlerin sınıflandırılması. Bizler üçgenleri açılarına ve kenarlarına göre altı farklı şekilde sınıflandırabiliriz. Üçgenler açılarına göre dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgenler. Kenarlarına göre de çeşit kenar, ikiz kenar, eş kenar üçgen olmak üzere farklı farklı sınıflandırma yapabiliriz. Dar açılı üçgen dediğimiz üçgenin tüm açıları dardır. Yani dar açı neydi? doksan dereceden küçük. Üçgenin üç tüm açıları doksan dereceden küçük olması lazım. Dik açılı üçgen açılardan biri dik olacak çocuklar. Yani şu yandaki şekilde gözüktüğü gibi. Geniş açılı üçgen de açılardan biri geniş açılı olacak. Yani doksandan büyük olacak. Hatırlıyor musunuz? Önceki derslerimizde dik açı, dik olmayan açı bu şekilde görmüştük. Şimdi geldik bir de üçgenleri biz açılarına göre değil sadece bir de kenarlarına göre sınıflandırırız. Çeşit kenar üçgen. Bu arkadaşlar herhangi iki kenarı aynı olmayan üçgendir. Yani en az iki tane kenarı birbirinin aynısı olmayacak. Bakın ikiz kenar üçgen. Arkadaşlar adından da belli. Bu ad size neyi çağrıştırıyor? İkiz kenar. İkiz ne demektir? Aynı değil mi? Mesela ikiz kardeşler vardır. Belki sınıfımızda da ikiz kardeş olanlar olabilir. Bunlar nedir? Birbirine benzeyendir. Birbirinin aynısıdır, öyle değil mi? O zaman ikiz kenarda dediğimiz iki kenarı birbirine benzeyen aynı olan üçgenler, eşit olan üçgendir. Eş kenar. Bakın eş kenar demiş. Yani üç kenarı da birbirine eşit olan üçgenlerdir. Hemen örneklerle konumuzu pekiştirelim. Bakın.
Burada veriler kenarlarını vermiş, açılarını vermiş. Şimdi kenarların üçü de aynı mı? O zaman eş kenar. Peki açıların hepsi dar açı mı? Yani doksan dereceden küçük. O zaman dar açılı üçgen. Buraya geldim. Bakın yedi, yedi, on iki. İki tane kenarı aynı, bir tanesi farklı. O zaman ikizkenar üçgen. Buraya geldim. otuz, yüz yirmi, otuz. Bir tane açısı doksan dereceden büyük. Yani geniş açılı üçgen. Buraya geldim. beş, on iki, on üç. O zaman çeşit kenar üçgen. Açılardan bir tanesi doksan derece mi? Evet. Yani dik açı. O zaman dik açılı üçgen. Hemen konumuzu pekiştirelim. Üçgenin türünü yazınız. Eşkenar, ikizkenar veya çeşitkenar üçgen. Ayrıca dar açı, geniş açı. Bakıyorum üç, dört, beş. O zaman ne oluyor? Çeşit kenar. Bir tane açısı doksan derece. O zaman dik açılı üçgen. Arkadaşlar buraya geldim. İki tane kenar eşit. Ne olacak? İkizkenar. Evet, ben söylüyorum. Siz yazın. İkizkenar. Açısı geniş mi? Evet. O zaman geniş açılı üçgen. Buraya geldim. üç, üç, üç. üç kenarda eş mi? Evet. O zaman eşkenar üçgen. Üçünün de açıları doksan dereceden küçük olduğu için dar açılı üçgen. Şurada çadırın ön tarafı. Üç kenar birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen ve dar açılı üçgen. Buraya geldim. Şekillerden faydalanarak tabloyu doldurunuz. Kırmızı şekilli üçgenden kaç tane var? iki tane. Kenar uzunluğuna göre ne olur arkadaşlar bu? Çeşit kenar. Açı ölçüsüne bakıyorum. Bir tane dik açısı var. O zaman dik açılı. Buraya geldim. Yeşilden kaç tane var? bir. Arkadaşlar bakıyorum. Çeşit kenar. Üçgenim dik açılı üçgen. Maviye geldim. Maviden kaç tane var? Bir tane. Şimdi üç kenar birbirine eşit. O zaman eşkenar dar açılı üçgen. Sarıdan kaç tane var? Bir tane var. Bakıyorum. O zaman çeşit kenar Geniş açılı. Arkadaşlar burada bir tane hata var. Sizce hatayı nerede yaptık? Bakalım bulabilecek misiniz? Şimdi arkadaşlar kırmızı şekle tekrar dönüyoruz. Bu bir kare mi? Evet. Karenin tüm kenarları birbirine eşit mi? Evet arkadaşlar. O zaman iki tane üçgene ayırmış. Şu iki kenar birbirine eşit olmayacak mı? Evet. O zaman burası çeşit kenar değil, ikizkenar üçgen. Devam edelim. Kenar uzunluğu ve açı ölçüsüne göre üçgenin türünü belirleyin. Bakıyorum beş, on, on dört. Arkadaşlar üç tane kenarlar birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar, açısı geniş olduğu için geniş açılı üçgen. Bakıyorum. Hemen iki kenar birbirine eşit. İkiz kenar. Arkadaşlar dik açılı olduğu için dik açılı üçgen. Üç kenar da birbirine eşit. Bu çizgiler çocuklar aynı, aynı anlamına geliyor. Eşkenar, dar açılı üçgen. Buraya geldim. Bunlar çocuklar levhalarımız her zaman kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar, dar açılı üçgen. Arkadaşlar onuncu soruyu demiş ki yandaki şekilde bulunan üçgenleri açı ölçüsüne göre renklendiriyorum. Geniş açılı üçgenleri kırmızıya, dik açılı üçgenleri maviye, son olarak dar açılı üçgenleri de yeşile boyuyorum. Arkadaşlar boyama etkinliğini size bırakıyorum ödev olarak. Oldu mu? Sizler açının türüne göre kırmızıya, maviye ve yeşile boyayabilirsiniz. Tarık kare şeklinde bir bahçe tasarladı. Bahçenin karşılıklı iki köşesine birer kazık dikti. Sonra her iki kazığı iple yandaki şekilde görüldüğü gibi birleştirdi. Yani şuradaki gibi birleştirmiş. O halde bahçeyi bilen kaç da üçgen vardır? Kenar ve kenar uzunluklarına ve açı ölçülerine göre üçgen çeşidi. Arkadaşlar bir tane üçgen burada, bir tane burada. Yani iki tane üçgeni var. Bakıyorum kare olduğu için üçgenin şu iki kenarları birbirine eşit mi? Evet. O zaman üçgen çeşidine göre, kenar çeşidine göre ikizkenar üçgen, açısına göre biliyorsunuz karenin kenarları diktir. Açısına göre de dik açılı bir üçgen. Hemen on ikinci şekle bakıyoruz.
Kenar uzunluklarına göre üçgen çeşidi. Eşkenar üçgen. Bakıyorum. Üç kenar birbirine eşit olan üçgen sayısı bir, rengi kırmızı. İkizkenar. Arkadaşlar ikizkenar olan şunlar birbirinin aynısı olduğu için bir tane, rengi sarı. Çeşit kenar olan, yani üç tane kenar birbirinden farklı. Bakıyorum arkadaşlar, şu mavinin iki tane mavi var. Açı ölçüsüne göre bakalım. Dik açı olan arkadaşlar mavinin şuraları birbirine diktir. Üçgen sayısı iki. Rengi mavi. Dar açı. üç tane açısı doksan dereceden küçük olan bir tane var. Rengi kırmızı. Açısı geniş olan arkadaşlar burada geniş açılı üçgenimiz yok. O zaman sıfır diyoruz. Şu da aslında dar açılı üçgendir. Tamam mı? Bunu da ekleyebilirsiniz. Eşkenar üçgen dar açılı üçgen olabilir mi? Arkadaşlar eşkenar üçgen üç kenarı birbirine eşit olan üçgendir. Zaten bunların arkadaşlar açıları her zaman dar açılı üçgendir. Tamam mı? O yüzden yanıtım evet. Toplam kenar uzunluğu yirmi iki metre, iki kenarın uzunluğu ise altı metre olan altı ve on metre olan üçgenin türü nedir? Bakın toplam kenar uzunluğu yirmi iki mi? Hemen üçgenimi çiziyorum. İki kenarın uzunluğu altı olmuş. O zaman buraya kaç kalır? altı kalır değil mi? Çünkü altı artı altı on iki yirmi ikiymiş. O zaman bu üçgenin türü ikiz kenar üçgendir. Açı ölçülerine göre ikiz kenar üçgen türü nedir? Dar açılı üçgen de olabilir. Arkadaşlar geniş açılı üçgen de olabilir. Hatta dik açılı üçgen de olabilir. Sizler de yazıyorum kısmını kenar uzunluğu ve açı ölçüsüne göre üçgen türü hakkında bir soru yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.